Herkese selam arkadaşlar. Saat şu an ona geliyor. Herkese günaydınlar diliyorum. Sabah açıp izleyen varsa, akşam izleyen varsa da hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, şimdi servise gideceğiz. Motoru bırakacağız. Bir iki gün kalacakmış. Zaten önceki videoda da bahsettim. Ee, Uma'nın artık işgüzarlığı mı desek, iş bilmezliği mi desek, artık siz bulun ne diyeceğinizi. Adamlar gün içinde halledecekler diyor. Gidiyorum, usta diyor ki bir iki gün kalması lazım. Yani bir şey demiyorum. Tabii işi bilen sonuçta yine usta. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi gideceğiz. Motoru bırakacağız. Bir motorcunun dramıdır. Motoru bırakıp kaskla yürüyerek eve dönmek. Ama yapacak bir şey yok. Bu da artık zaten son kurşun. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Motor biraz ısınsın. Ondan sonra yola çıkarız. Bugün de mecbur böyle giyindim. Yani yapacak bir şey yok. Bugünlük beni idare edin. Ekipmansız normalde binmem. Ay ay. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yani motorlarınız ne kadar sorunlu olursa olsun abi yolda bırakmıyorsa şükredin ya. Yolda bırakmıyorsa gerçekten şükredin. Hadi gidelim bakalım. Ay. Benzin ışığımız da yandı. Gidelim önce bir benzin alalım. Selamünaleyküm.
iki yüz.
iki yüz abi. İhtiyar kolay gelsin.
Sağ olasın ihtiyar.
Ne haber abi?
Gezdiriyorum kendimi.
<laughs> Ne haber?
Sen ne yapıyorsun kardeşim benim?
Ya vallahi şükür bir yaramazlık yok ya.
Bak besteler yapıyor bak. Neydi Haydar o?
Ne? Ha, Balıkesir Bandırma sakın beni kandırma mı?
Ha.
Bolu Mengen seni seviyor yengen. Bursa Burdur git Konya'da vurdur.
Baba baba.
<laughs>
Allah Allah.
Ne konuda? Hangi anlamda?
Beste yapıyor.
Artık nasıl şey diyorlarsa vurdurma konusunda.
<laughs>
Arabayı mı vurdurur? Amanın amanın.
Bak göbeğini alıyor da.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyi iyi. Karga karga kalk dedi.
Bak.
Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım şu dala hani benim cigara.
Baba bak. <laughs>
Ya sen buraya bak ben aşağı bakıyorum. Benim alacağım var.
Hayırlı işler.
Abi kolay gelsin.
Ailem diyor ki motoru sat, araba al. Araba alır mıyım lan ben İstanbul'da? Anneme diyorum ki, anne diyorum çok istiyorsan araba al kendin. Koy kapının önüne, ben seni istediğin zaman gezdiririm diyorum. Yanaşmıyor. İlla motoru sattıracaklar. Oğlum İstanbul'da motor motor. Artık eskiden de o. Oğlum ne yapıyorsunuz ben anlamadım ki ya. Bu ne böyle? <laughs> Polislerimiz yine üzmeye devam ediyor. <laughs> Çok iyi. Anneme şey diyorum. Diyorum ki bir şartla motoru satıp araba alırım. Ne diyor? Bana diyorum pick-up alacaksınız. Diyor ne kadar? Diyorum şu kadar. Tip tip bakıyor. Öyle abi. Ya motor ya pick-up. Ya motorcu motorcu bunu yapar mı ya? Hain adam. Motor farklı ya. Motor bağımlılık gerçekten. Bugün ayın yirmi dokuzu. Birkaç gün sonra arkadaşımın kırkı var. Ne yazık ki motosiklet kazasında vefat etti. Ama hala kim suçlu, kim haklı? Gerçi haklı haksız aranmaz artık bu noktada ama kimin suçuydu? Kimse bilmiyor. Zaten şu an devam eden bir mahkemesi var. Ailesi tatmin olmazsa tekrar bir dava açacaklar. Daha detaylı incelenmesi için. Ee, işte başsağlığına gittiğimizde annesi şey dedi. Dedi motoru dedi bırakamıyorsunuz değil mi dedi. Bu arada babası da motor kullanıyordu. Babası, babası da motorcuydu. Babası şey dedi. Yani motor arabaya benzemez. Motor uyuşturucu dedi. İnsan başladığında bırakamıyor dedi. Gerçekten de öyle, uyuşturucu gibi. Ben sanmıyorum bırakabileceğimi. Dediğim gibi yani arabaya da geçsem illaki yanına bir tane küçük scooter alırım. Trafik çekilir mi her gün abi? Abla elindeki telefon ne abla? Yol verdiğime pişman ettim vallahi. Evet arkadaşlar, servise geldik. Motoru bırakacağız. Ee, videoyu da burada kapatıyorum. Motoru aldıktan sonra tekrardan ne oldu ne bitti anlatacağım. Oldu mu olmadı mı, ne oldu ne bitti bakacağız. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, Salı günü motoru servise bırakmıştım. Bugün beşinci gün. dört gündür motor serviste. Dün saat beşte ustayı aradığımda yarın öğlene doğru gel al dedi. Yani yine aramasak kimsenin umurunda değiliz. Biz peşine düşüyoruz her şeyin. Abi madem öğlene doğru alacaksan ara beni, sen ara yani. Bilerek de günün sonunu bekledim.
Aramadılar, ben aradım. Öğlene doğru gel al dediler. Saat şimdi ona geliyor. Anca giderim zaten. Ay, ay. Bakalım. Gidip alacağız. Dün usta bir şey de demedi telefonda. İşte oldu olmadı. Yani gel al dedi sadece. Bakacağız, sürpriz. Yine neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Gidiyoruz. Yani salı günü kaldı, çarşamba kaldı, perşembe kaldı, cuma kaldı. Toplam dört gündür orada. Bakalım, gidiyoruz. Kaskım da burada. Şarkı seviyoruz. Abi şöyle çantayla beraber kask veren firmalara bayılıyorum ya. Yemin ediyorum şu çanta olmasa var ya o gün eziyetti bana. Şimdilik kapatıyorum. Motorun üstünde muhtemelen tekrar bir durum değerlendirmesi yapacağız. Şimdilik görüşürüz. Motorumuzu aldık şimdi servisten. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Şöyle ışığa getireceğim. Şimdi benim yan çantalarım vardı. Şöyle kelepçeyle tutturmuştum ben buraya. Ee, fakat benim kelepçelerim gördüğünüz gibi beyaz. Burada da beyaz vardı. Açtıkları için kesmişler. Keserken de şuraya zarar vermişler. Tam şuraya. Yani adama söylüyorum, diyor ki burayla ne işimiz var? Abi vurmuşsun işte yani. Bir de inkar ediyorlar ya. Abi pimpirikli adamım ben. Yani motorun neresinde ne var bilmiyor muyum? Gıcıklık yapmak istesem geçen bayramda plakalı araba sürtmüştü. Plakalık yam- yamulmuştu. Sallıyorum at, gelir derim ki abi plakalığımı da yamultmuşsunuz. Yenisini takın derim yani. Abi ben anlamıyorum ki ya. Bakalım oldu mu olmadı mı? Yani yine dert değil. Yani yine onda da değilim. Onda da değilim artık. Artık onda da değilim. Yeter ki şu motor olsun. İyi, debriyaj ayarımla oynamamışlar. Hayır bir de adam diyor ki sen geldiğinde diyor motorunu komple diyor fotoğraflayacağım. Abi zaten yapmanız gereken o. Servise alırken fotoğraf. Servisten çıkarken artık fotoğraf çeker misin çekmez misin? O sana kalmış. Motoru servise geldiğinde fotoğraf çekmek zorundasın zaten. Yani reklam gibi olmasın. Ben MediaMarkt'ta çalışırken mesela servise ürünler geliyordu. yüz lirasından yüz bin lirasına kadar. Servis kaydı açarken müşterinin gözünün önünde fotoğraf çekiyorduk. Hatta bir gün şöyle bir olay geldi başımıza. Bir tane müşterimizin Apple tabletini almıştık. Ekranı değişecekti. İşte fotoğrafladık falan filan, gönderdik servise ekran değişimi için. Tablet bir geldi, ekran değişmiş, kasa yamuk. Tabi serviste iletişime geçtik biz.
Servis dedi ki cihaz bize böyle geldi. Biz de dedik ki hayır böyle gelmedi. Ne yaptık? Elimizdeki fotoğrafları attık mail olarak. Ondan sonra adamlar servisteki, e, şimdi biz paketleyip gönderiyoruz. Adamlar serviste o paketi açarkenki videoyu attı. Gerçekten de mesela kasa o şekilde gitmiş. E ne oldu? De anladık ki kargoda başına bir şey gelmiş. Ondan sonra tabii kargo ile iletişime geçtik. Bizdeki fotoğrafları, adamlardaki görüntüleri mail attık kargo firmasına. İşte böyle gönderildi, böyle teslim alındı diye. Adamın zararını kargo firması karşıladı. Mecbur. Neyse buna da okey, yani buna da tamamım. Yani artık lanet ettim ya. Buna da tamamım artık. Yani her gittiğimde bir yerine vuruyorlar, ediyorlar, çiziyorlar. Bir de böyle kabul etmiyorlar ya, ayar oluyorum. Yani pimpirikli adamım abi. Ben motorun neresinde ne çizik var bilmeyeceğim mi, görmeyeceğim mi? Neyse derdim bu olsun. Yani derdim bu olsun. Adama gittim söyledim, bakayım dedi. Geldi baktı, diyor ki bizim burayla işimiz yok. Şöyle böyle. Abi nasıl işin yok? Motorun solu da sağı da söküldü. Burası da söküldü. Hava filtresi değişti bu motorun ya. Diyor ki görüntülerden bakacağım sökülüp sökülmediğine. Diyorum ki abicim değişti. Yani buralar çıkarıldı, söküldü. Diyor ki çocukları diyor tembihleyeceğim diyor. Ümit geldiğinde diyor işte ayrı muamele yapsınlar sana, işte fotoğraflasınlar, şöyle özel hizmet vereceğiz sana. Dedim ki abi zaten yapman gereken şey bu değil mi dedim. Hani bedavaya dedim iş yapmıyorsun ya. Yani enteresan ya. Motorumu özlemişim ya. Vallahi billahi. Dört gündür otobüsle gidiyorum işe. Yani motor abi özletiyor kendini ya. Evet arkadaşlar, şu anlık motorda herhangi bir sıkıntı yok. Yani algıladığım kadarıyla şu an herhangi bir ses gelmiyor. Yani ilerleyen günlerde yine herhangi bir sıkıntı olursa zaten yine video çeker atarım. Bu arada önceki videolardan birine yorum geldi. Sat motoru işte üç videodan birisi sorun videosu falan diye. Evet haklısınız. Ee, ama tabii ben de istemem sürekli sorun videosu atmayı, arıza videosu atmayı. Ama benim yani bir yıldır çözülemeyen bir derdim var ve sürecin nasıl işlediğini belki bazı insanlar merak eder. Yani şu anlık herhangi bir ses yok. Motorun girişinde de herhangi bir problem yok. Yani artık servistekiler beni görünce hepsi böyle şey, kaçacak bir köşe arıyor. Kimse muhatap olmak istemiyor. Yani muhatap olmak istemiyorsan işini düzgün yapacaksın, sorunu çözeceksin, yollayacaksın müşteriyi. Yok sen gelince şöyle, yok sen gelince böyle. Pimpirikli adamım abi. Ustaya diyorum ki yani her geldiğimde ufak da olsa bir hasar var motorumda. Ben yine de ılımlı yaklaşıyorum. Ben sizden tepki alıyorum. Benim yerimde yani karaktersizin biri, affedersiniz ama O biri olsaydı ne olacaktı? Aynı şeyler olacak mıydı? Acaba ona da böyle ben haksızmışım gibi yapacaklar mıydı? Umarım son gidişimdir. Bir daha beni oraya götürtmezler. Ki artık gideceğimi de sanmıyorum. Artık yasal yollardan çözeceğim. Yani iş motoru satana kadar mı? Evet arkadaşlar, videoyu da burada kapatayım. Dediğim gibi şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. İlerleyen günlerde sıkıntı yaşarsam zaten video atarım. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Günaydın arkadaşlar. Bugün ayın dördü ve günlerden pazar. Biliyorsunuz dün motoru servisten almıştım dört günden sonra. Normalde o videoyu tek paylaşacaktım. Fakat şimdiki videoyu da eklemek istedim üstüne. Çünkü dediğim gibi sürekli sıkıntı videosu izletiyorum sizlere. O yüzden en azından tek bir video olsun dedim. Yani sorunum <laughs> yine çözülmemiş. Yani motorum dört gün orada. Aha, şu an mesela yine gelmeye başladı. Duyuluyordur zaten şu an. Hatta şurada duracağım. Yani hala derdim tasam çözülmemiş. Ve gariptir ki şimdi yatıracağım motoru sola ve kesilecek. Evet, gitti. Yine geldi. Servise gitmeden önce, yani dört gün yatırmadan önce en azından sesi kestiğimde bir daha gelmiyordu. Şimdi o da geliyor. Allah bugün pazar. Yarın Uma'yı arayacağım. Benim motorumu alsınlar abi. Fabrikada mı yapıyorlar? Fabrikada mı inceliyorlar? Nerede ne yapıyorlarsa orada yapsınlar. Ben artık uğraşamayacağım. Alsınlar abi motoru benden. Neyse arkadaşlar, videoyu da zaten uzatmayacağım. Derdim çözülmedi. Sorun yaşadığım anı da zaten paylaşırım. Akşam iş çıkışı yaşadım. Abi dört gündür serviste bu motor ya. dört gündür ya. dört gündür serviste ya. Ayın üçü bugün. Saat on yirmi üç. Ne bokum yaptınız ya? Kendinize iyi bakın, görüşürüz.